Hatay Büyükşehir Belediyesi insan odaklı sosyal belediyecilik hizmetleriyle on beş ilçede kapsamlı çalışmalar gerçekleştirmesinin yanı sıra hayvan hakları bağlamındaki duyarlılığıyla da takdir topluyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi yirmi altı Mart Cumartesi günü barınakta kalan yakın dostlarımızın bakımı için gelir toplamak amacıyla hayvanseverler tarafından düzenlenen kermes etkinliğine ev sahipliği yaptı. Düzenlenen kermese Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Edip Kadıoğlu, Mezbaha Veterinerlik Gıda Kontrol Şube Müdürü Ahmet Kilisli ve hayvanseverler katıldı. Kermeste el yapımı kolye, yüzük, bilezik, hayvan aksesuarları, bardakların yanı sıra barınağın sevimli sakinleri için mamalar satışa sunuldu. Kentin dört bir yanından gelen vatandaşların akın ettiği kermes renkli görüntülere sahne olurken hayvanseverler el yapımı ürünlerden satın alarak minik dostlarının bakımına katkıda bulunmanın sevincini yaşadı. Düzenlenen anlamlı etkinlikte konuşan Kadıoğlu, yakın zamanda hayvanlarımıza anında müdahale edebilmek amacıyla hayvan ambulansımızı hizmete sunduk. Barınak çalışanlarımız amatör ruhla profesyonel işler başarıyorlar. Bunun yanında şehir merkezine modern bir hayvan barınağı kazandıracağız dedi.
Bizim sessiz dostlarımız için bir kermes e, düzenlendi. Bu sessiz dostlarımızın çok duyarlı e, dostlarının düzenlediği e, bu kermese hepiniz hoş geldiniz. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı Mezbahalar Veterinerlik ve Gıda Kontrol Şube Müdürlüğü'ne bağlı hayvan barınağındayız. Burası Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Antakya merkezde bulunan sahipsiz hayvan barınağı ve bu bizim dostlarımıza yardım için aslında e, bizler bulunmaktayız. Bunların mevsimsel olarak sorunları var. Sıcaklardan, soğuklardan. Bizler de onlara yardım etmekle yükümlüyüz. İnsanları biraz daha duyarlı olmaya aslında e, davet ediyoruz. Bir farkındalık yaratıyoruz. Bizlerle beraber sürekli hayvansever dostlarımız, bu değişik e, dernekler, e, sivil toplum kuruluşları, e, bu da bu faaliyetlerden birisi. Tamamen buradaki e, satış e, bizim bu dostlarımıza e, gıda e, yardımı için kullanılacak. Hatay Büyükşehir Belediyesi ilimizde ne kadar sahipsiz hayvan varsa e, onlara bizim sürekli yardım etme, sürekli onların e, Yanında olduğumuzu hissettirmek adına, toplumda bilinç e, yaratma adına e, değişik e, araçlarla, e, personelle e, hizmet ediyoruz. Ve bizler e, yeni e, yirmi dört saat çalışan ambulans e, hizmetimizi, yeni bir e, Hatay'da merkez büyük bir e, hayvan barınağı kuracağız. Onunla ilgili bir e, proje hazırlığındayız. E, gelişmiş, bugün modern gelişmiş olan e, hayvan e, barınakları diğer illerdeki, diğer ülkelerdeki e, onlara da bakıyoruz, araştırıyoruz. E, Hatay'da örnek bir e, hayvan barınağı e, yapımı aşamasındayız. E, İnşallah şu andaki olduğu gibi e, bu sessiz dostlarımızın duyarlı dostları bizler insanlar olarak e, hep beraber bu projeyi gerçekleştireceğiz. Ve burada e, genç arkadaşlarımız e, bugünkü kermesi e, düzenlemişler. Onlara da e, huzurunuzda ayrıca çok e, teşekkür ediyorum. Bundan dolayı buradaki gördüğünüz doğal bir e, aslında birliktelik var ve bu doğal birliktelik e, Hatay'da e, diğer metropol e, şehirlerdeki gibi e, hem hayvanlara, yani bizim o sessiz dostlarımıza hem yakından e, ilgileniyoruz, onların sorunlarıyla ilgileniyoruz, e, hem de kendi aramızdaki birlikteliği de e, biraz daha e, güçlendiriyoruz. E, ben e, tekrar e, bu kermesi düzenleyen genç arkadaşlarıma, katkı veren bizim e, veterinerlik e, şube müdürlüğümüze e, ve tüm katkısı olan herkese tekrar huzurunuzda teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun.
Biz daha önce iki kişilik bir bayan gruptuk. Ee, sosyal medyadan bir Instagram sayfamız var, Hatay Canları. Orada hep beraber bir beş bayan arkadaş olarak bir araya geldik ve gönüllü e, grup olduk. Daha sonra yerel hayvan koruma görevlisi e, eğitimine katıldık. Orman ve su işlerine bağlı yerel hayvan koruma görevlisi olduk. E, biz bu hayvanların, bu canların dışarıda ortamlarda nasıl yaşadıklarını, insanlar tarafından nasıl şiddete uygulandıklarını, her şeyi gördüğümüz için e, buna müdahale etmek istedik. E, bir araya gelerek böyle çeşitli kermesler düzenleyerek barınağımıza, bakım evimize e, daha fazla nasıl yardımcı olabiliriz? E, onu düşündük. Kermesi gördüğünüz gibi düzenledik. Çok da güzel oldu. Herkese teşekkür ederiz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesin emeğine sağlık. Ee, sokaktaki hayvanlara biraz daha duyarlı davranmanızı istiyorum. Bütün Antakya halkı olarak biraz daha duyarlı olsak çok sevineceğiz.
Düzenledikleri kermesiyle Hatay Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde barındırılan hayvanlara gıda yardımı yapan hayvanseverler, merkezde bakım ve rehabilitasyon anlamında sağlanan olanaklardan ve özenli çalışmalardan dolayı Hatay Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına teşekkür ettiler.